Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on beş Şubat iki bin yirmi iki Salı gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Gram altın alış fiyatı sekiz yüz on lira, satış fiyatı sekiz yüz on bir lira. Çeyrek altın alış fiyatı bin üç yüz üç lira, satış fiyatı bin üç yüz otuz lira. Yarım altın alış fiyatı iki bin altı yüz altı lira, satış fiyatı iki bin altı yüz altmış bir lira. Tam altın alış fiyatı beş bin iki yüz on iki lira, satış fiyatı beş bin iki yüz altmış dokuz lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı beş bin üç yüz altmış bir lira, satış fiyatı beş bin dört yüz on dokuz lira. Ons altın alış fiyatı bin sekiz yüz elli altı dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde bin sekiz yüz elli altı dolar. Ata altın alış fiyatı beş bin üç yüz elli dokuz lira, satış fiyatı beş bin dört yüz on dokuz lira. on dört ayar altın alış fiyatı dört yüz yetmiş iki lira, satış fiyatı dört yüz yetmiş yedi lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı altı yüz yedi lira, satış fiyatı altı yüz on dört lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı yedi yüz kırk üç lira, satış fiyatı yedi yüz elli bir lira. Gram altın alış fiyatı on üç bin yirmi altı lira, satış fiyatı on üç bin yüz yetmiş iki lira. Gümüş alış fiyatı on lira otuz beş kuruş, satış fiyatı on lira otuz yedi kuruş. Beşli altın alış fiyatı yirmi altı bin yetmiş bir lira, satış fiyatı yirmi altı bin sekiz yüz kırk beş lira. iki buçuk altın alış fiyatı on üç bin otuz beş lira, satış fiyatı on üç bin yüz yetmiş beş lira. Hamit altın alış fiyatı beş bin üç yüz elli bir lira, satış fiyatı beş bin dört yüz sekiz lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı bin altı yüz kırk bir euro, satış fiyatı yine aynı şekilde bin altı yüz kırk bir euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.